Evet, lgs tayfa merhaba. Gençler size uzun zamandan beri video çekmiyordum. Biliyorsunuz kanalım, yani ben matematik, yani lise matematik öğretmeniyim. Bunun yanında sizden yoğun istek geldiği için de lgs matematik konularda aslında bu sene başladık ama biraz yarım kaldı. Kusura bakmayın. Çünkü abileriniz, ablanızın video çekmekten inanın zaman bulamadım. Bu konuda hepinizden özür diliyorum gerçekten. Şu kısa sürede de gençler hani olabildiğince video çekmek istiyorum. Ben sizler için aslında bir tane kanal kurdum. YouTube Dershanem diye gençler hani. Bakın YouTube Dershanem. Bu videonun altına ben zaten linkini bırakırım. Orada zaten size çok güzel videolar çektim ben. Bilmeyenler için söyleyeyim gençler hani. Oradan kanala abone olabilirsiniz. Oradaki videoları izleyebilirsiniz. Orada ben sizlere TYT, yani pardon TYT diyorum. LGS'den 450 puan almanız için kaç net yapmanız gerekiyor? LGS'den 400 puan almanız için kaç puan net yapmanız gerekiyor? lgs Türkçe matematik nasıl fullenir? lgs matematik nasıl fullenir? LGS'de artı 3 net Türkçeden, artı 3 net matematikten, artı 3 net sosyal bilgilerden gibi videolar çektim aslında. Hazırlık yaptım. Size bunun duyurusunu yapamadım. Kusura bakmayın gençler. Bu videoda size bunun duyurusunu yapmış olayım. YouTube Dershanem kanalına abone olup oradan gençler sizlere videolar çekmeye oradan devam edeceğim. Çekiliş var yaptık gençler, biliyorsunuz hani. O çekilişin sonucunu da o kanaldan açıklayacağım gençler. Hani sizlere buradan bunu da söyleyeyim. Ondan dolayı kanala abone olmanızı istiyorum. Oradan en azından sizlere daha iyi ilişki kuracağız. Çünkü oradan en azından sizleri görmek istiyorum ben. Çünkü orada artık büyüyeceğiz. Yani sizler sayesinde büyüyeceğiz. Olabildiğince arkadaşlarınızla anlatın, abone ettirin gençler hani. Sizler ne kadar çok ilgi alaka gösterirseniz de ben de sizlerin o kadar çok yanınızda olacağım gençler. Bana her türlü ulaşabilirsiniz. Videonun altına yorum atabilirsiniz. İstediğiniz her türlü soruyu bana sorabilirsiniz. Tamam mı gençler? Ben de ona göre sizinle gençler çalışma yapmayı düşünüyorum. Sizden gelen istekler bunun benim için çok önemli gençler. Ne istiyorsanız oradan bana açık açık söyleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.